Arkadaşlar yeni bir ürün. Babakale kamp bıçağı. üç üç buçuk milim kalınlığında deri kılıf. üç milim kalınlığında çelik. Pirinç balçak, pirinç aşırtma, teke boynuzu, sapı. Bunu arkadaşlar ta ki kalıncaya kadar zorlayacağız. Ee, görelim ne kadar dayanacak. Keskinliği bitinceye kadar kuru dut ağacı üstünde bunu zorlayacağız. Bakalım mukavemeti ne kadar. Bakalım. Kesiyor. Devam ediyoruz. Ta ki kesmeyinceye kadar. Siz de ne aldığınızı bilin diye. Herhalde kampta da bu kadar bu bıçağı zorlayacağınızı tahmin etmiyorum. Bu videonun da ne kadar süreceğini de bilmiyorum. Çünkü ta körleninceye kadar hiçbir bu zamana kadar test yapmamıştım. Göreceğiz.
Hala kesmeye devam ediyor. Bakın zorluyorum bıçağı. Hala kesiyor. Bu arkadaşlar bu çok uzun sürecek gibi geliyor bana ama. Arkadaşlar ben bunu sürdüremeyeceğim. Yani ne kadar süreceğini de bilmiyorum. İşim var. Bir de bakalım oluyor mu? Bir de kıl kesmeyi deneyelim. E vallahi bu, bu kadar darbeden sonra bu kıl da kesiyorsa ben başka bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Alanlara hayırlı olsun.